Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yeni kurmuş olduğumuz bir sinyal kanalından bahsedeceğim. Bu kanal henüz çok yeni. Bir önceki videomda sizlere anlattım. Eğer ilk defa kanalımızı ziyaret ediyorsanız bu kanalda sizler için indikatörler, sinyal grupları ve e, kripto dünyasında aynı zamanda BIST'ten de örneklendirmeler paylaşıyorum. Tüm ihtiyacınız olacak türevleri paylaşıyorum. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Intro vesaire koymayacağım. Ben bu grubu arkadaşlar on beş Haziran'da oluşturdum. Yani iki gün oldu oluşturalı ve şu anda aşağı yukarı yüz yirmi dört katılımcıya ulaştık. Bu grupta nelerden paylaşıyorum, nelerden anlatım yapıyorum sizlere. Kısaca onlardan bahsedeyim. Bakın mesela burada bir teknik analiz e, grafiği paylaşmışım. Burada hatta B N B olması lazım. Evet, B N B Coin'in grafiğini analizini yapmışım. İşte Rising Wedge modelinin düşüş eğilim ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın bilmem ne altında kırılma gibi bir durum olduğunu sizlere söylemişim. Bunun yanında arkadaşlar grupta tamamen formasyonlara göre, teknik analize göre sizlere sinyaller paylaşıyorum ve sizlere de şöyle bir önerim var. Mutlaka e, çok fazla e, sinyal grupları vesaire var. Bunlardan e, çok fazla ücretli olanı var, ücretsiz olanı var. Fakat önemli olan bizim için şu: bu bizlere verilen sinyallerin neyden geldiği çok önemli arkadaşlar. Bir indikatörden geliyorsa indikatörü mutlaka görmek lazım. Atıyorum bir gruptan geliyorsa e, grupta neye göre bir sinyal geldiğini öncelikle bilmemiz lazım. Genelde zaten sinyal grupları şu şekilde oluyor. Örnek veriyorum, işte diyor ki e, Ravencoin işte şu seviyeden alın, T P bir şurası, işte stop loss şurası, İşte işleme şurada girin, şurada çıkın vesaire. Bu kesinlikle yeterli değil bir işleme girip çıkmak için. Bizim e, vermiş olduğumuz sinyallerde, grupta verilen sinyallerde nasıl olaylar işliyor? Mesela örnek veriyorum. E, Jasmine'den örnek vereyim. Şu anda bu premium bir sinyal arkadaşlar. Sinyallerin bir de bizim premium grubumuz var. Onu da sizlere yine videonun içerisinde anlatacağım. Örnek veriyorum, diyor ki düşen takoz oluşmuş. Boğa piyasası girişi var. Kar potansiyeli long işlem açarsak yüzde yirmiye kadar gidebileceğini söylüyor. Örnek veriyorum, bakın on yedi Haziran sıfır sıfırda direnç çizgisini aştı. Önümüzdeki on iki gün için bilmem ne seviyesine doğru olası bir yükseliş hareketi tahmin ediyor. Ve bu sürenin sonunu, yani en son kullanılabilecek raddeyi, bu formasyonun artık bitiş seviyesini bizlere yirmi dokuz Haziran saat on bir yirmi diye burada görmüş olduğunuz gibi veriyor. Ve grafik üzerinde de bizlere bunun nasıl çalıştığını, şu anda formasyonun nerede olduğunu anlatıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kanalda bütün verilen sinyaller mutlaka formasyon artık bitmiş veyahut atıyorum üç bacaklı bir formasyon, yani üç seviyeli bir formasyon, artık orta seviyelerindeyiz. Yani işleme girebilecek düzeydeyiz. Tamamen o şekilde sinyaller veriliyor. Bakın burada da artık fiyat bu çizgiyi kırılmış. Yani işlem alışının yapılabileceği bir zamana gelmiş. Oradan hemen işlem yapmamız için bizlere bu sinyalleri kullanabiliyoruz. Bakın burada da yine aynı durum var. Bir kırılım olmuş ve kırılımın üzerinde sinyalin nasıl işleyiş olabileceğini söylüyor. Aynı zamanda bakın ka- kanal formasyonları da çok ciddi derecede paylaşılıyor.
Kanalda burada görmüş olduğunuz gibi bakın artık kanal değişimi yapılmış. Üste doğru hareket olası bekliyor. Burada da nasıl işlediğini, yine aynı şekilde son kullanma tarihini vesaire söylüyor. Bu kanal ücretsiz arkadaşlar. E, bu kanalda sadece bir günlük grafikler üzerinden sinyaller veriliyor. Bu sinyallerin bekleme süresi ve işlem süreleri uzun olabiliyor. Bunun haricinde bizim premium grubumuz var bir de. Mesela örnek veriyorum, burada premium sinyal verilmiş. bir saatlik grafik üzerinden mesela hangi coin? E, Matic'te. Mesela bu işlemi ben size hemen şöyle açmıştım ben zaten grafiğimde göstereyim. Bu sinyalimiz mesela geldi. Belirtilen kar oranına da ulaştı çok kısa bir süre içerisinde. Çünkü dediğim gibi bir saatlik grafikler üzerinden verildi. Ne demişiz? Üçgen formasyon oluşmuş. Düşüş kar potansiyeli short'ta bir nokta kırk iki civarı. İşte Triangle on yedi Haziran saat dokuzda destek hattını açtı. Artık önümüzdeki dört saat için bilmem ne seviyesine doğru olası düşüş fiyat hareket tahmin ediyor ve artık sürenin sonu yani on sekiz Haziran saat bir on ikiye kadar da bu formasyonun biteceğini söylüyor arkadaşlar. Burada da bakın aynı durum geldi. Aşağı yukarı bir, bir buçuktan fazla, bir elliden fazla bir kâra ulaştı sinyalimiz. Görmüş olduğunuz gibi burada da detaylı paylaşımlar yapıyorum. Ee, onun dışında şunu söyleyeyim. Ben bu grubumuz içerisinde mesela dört saatlik atıyorum on beş dakikalık grafiklerden de yine premium grupta da paylaşılacak olan, e, grafiklerden de paylaşımlar yapıyorum. Mesela bu on beş dakikalık bir grafiğe ait. Burada da sizlere yine nasıl oluştuğunu, A B C D formasyonu, ayı piyasasındayız. Kar potansiyelimiz short olarak belirtilmiş ve burada Fibonacci paterni atıyorum on iki on beşte belirlendi ve bu model hala oluşma sürecinde gibi, yani tamamen sizlerin işleme nerede girebileceğinizi söyleyen grafik modelleriyle anlatım yapıyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Zaten, e, her zaman belirtiyorum, sinyal gruplarına girdiğiniz zaman herhangi bir ücretli, ücretsiz vesaire mutlaka bir indikatörden geliyorsa indikatörün bir görseli paylaşılmalı. Örnek veriyorum, e, bir sinyal geliyorsa bunun kaynağının paylaşılmasına ben çok dikkat ediyorum. Size de önerim bu şekilde, eğer bir gruba katılacaksınız ya da bir aksiyon alacaksınız buna mutlaka dikkat edin. Çünkü arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim, yani bir sinyal geliyor gruplara, çoğuna bakıyorum, diyor ki örnek veriyorum işte dar, dar coin'e şu seviyeden girin, şurada T P alın, işte şurada da çıkış yapın diyor. Ama bunun neye göre olduğunu bilmediğimiz için sadece işte sayılar var. Bu formasyonun ya da bu sinyalin doğruluğu nedir kesinlikle bilemiyoruz. Ondan dolayı benim paylaşmış olduğum, e, tüm içeriklerde sizlere formasyon ne seviyede, e, ne durumda, e, neresinden girmemiz gerekiyor, nerede çıkmamız gerekiyor, bunların hepsini teker teker anlatıyorum. Bakın burada da örnek veriyorum. Destek direnç seviyesi kırılımlarından tutun da A B C D formasyonu, üçgen formasyonu, doji formasyonları dahil tüm hepsinin dediğim gibi burada anlatımını yapıyorum sizler için. Bugün pazar günü, eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız bugün pazar gününün akşamına kadar da bir kampanyamız var. Normalde ben çok fazla kampanya yapmıyorum. Bu arada iki yıldır, iki buçuk yıldır da aşağı yukarı YouTube kanalımıza da bakabilirsiniz. Premium indikatörler üretiyorum sizler için. Bu grubumuzun açılışına özelde arkadaşlar yine bir kampanya yaptım. Hemen şöyle mesajlarda bulmaya çalışayım kampanyayı da. Bakın demişim bir aylık otuz dolar, iki aylık da elli dolar olmak üzere.
Tüm Rolin Long Premium indikatörleri artı sinyal grubumuza yine kayıt olabilirsiniz. İletişim için de videonun açıklama kısmında benim kendi şahsi Telegram kanalı e, kanalı diyorum. Kendi Telegram profilim var. Oradan yazabilirsiniz veyahut yine internet sitemizden canlı destek üzerinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesajlarınızı attığında zaten direkt dönüş sağlıyorum sizlere. Fakat illa ücretli üye olmanıza da gerek yok. Bu şekilde ücretsiz kanalımız da var. Bunların hepsinin linki yine videonun açıklama kısmında olacak. Ücretsiz kanala da katılırsanız yine ben arada sırada sizlere premium sinyallerde paylaşıyorum ama ana temel olarak günlük üç tane E, mutlaka bir, bir günlük grafiklerden sizlere sinyaller paylaşıyorum arkadaşlar. Bunun yanında da dediğim gibi arada sırada da teknik analizlerde paylaşıyorum. Bu şekilde teknik analiz grafiklerinde de e, sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii ki de premium gruptaki arkadaşlar için örnek veriyorum, belirli bir coin var. İşlem yapmak istediğiniz, örnek veriyorum Bitcoin veyahut C H Z vesaire, bunları söylüyorsunuz. Ona göre de sizlere şu anki güncel durumunu veya ne şekilde ilerleme kaydettiğini ya da teknik analizi, aktif bir sinyali varsa, en son herhangi bir formasyon hangi zaman diliminde tamamlandıysa sizlere de iletiyor oluyorum. Videoda kesim biçim yapmak istemediğim için biraz e, karmaşık ve uzun sürmüş olabilir. Ondan dolayı da tüm sorularınız için yine açıklama kısmındaki internet sitemiz veya Telegram'dan bana sorularınızı iletebilirsiniz. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekildeydi. Dediğim gibi çok keyifli bir kanal. Ee, yaklaşık iki günde de yüz yirmi dört aboneye ulaştı ki bizim videolarımız şu anda video izlenmelerimiz biraz düştü. Yaklaşık dört yüz beş yüz civarı gidiyor. Yani her videoyu izleyen arkadaşımızın neredeyse üçte biri kanala katılmış ve tepkiler de gerçekten özelden de mesaj atıyorlar. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Ondan dolayı da teşekkür ediyorum sizlere. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.